Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bu video geldiyse önüne demek ki şanslı günündesin. Evet, şimdi sizlere arkadaşlar, beni izleyenler Şifacı Mayer kanal ve sayfasında olduğunu bildirmem lazım ki sizlere melekler alemine kapılar açacağım. Nasıl açıyorum? Bunu tabii ki de yazdığım kitapla sizlere müjde veriyorum. Çokça istekler üzerine bana ister canlı yayın yorumunda ister özelden yazanların isteğiyle bugün sizlere sınavda, KPSS'de, herhangi bir zorlukta, ders çalışmalarında, dil öğretimlerinde, yani ilim bilimle ilgili ne olursa olsun, hatta bunu icazetli hocalarımız da yapsın. İcazetli hoca ne demek? Mayerizm icazetine girmiş, eğitime gönlünü vermiş, kendini şifacı gibi yetiştirmek isteyen arkadaşlar da yapması lazım. Çok kolay olacak. Öncelikle gördüğünüz gibi önümde hangi kitabım var? Melekler Alemine Giriş kitabı. Kitabı asistanımdan sipariş verip alabilirsiniz. Dünyanın her yerine şifa kitabım, meleklerle ilgili kitabım gidecek. Kitabım güzelliği gözünüzün önünde. Kaliteli şekilde yapılan bu kitabım sizlere o kadar güzel bilgi, o kadar güzel eğitim verecek ki hatta kitabı elde ettikten sonra para kapılarınız da açılacak, ilişkileriniz de düzelecek, melekleri çağırmak, onlarla iletişim yapmayı öğreneceksiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışmalarım hem YouTube kanalında paylaştığım videolarda var. Onlardan örneğ alarak buraya koydum ki videolar kaybolur ama kitap asla kaybolmaz. Gördüğünüz gibi burada yok yok huzur ve mutluluk. Safran yağıyla paranı, aşkı, bereketi çekme. Meleklerle günün meleklerini öğreneceksiniz. Hangi gün hangi meleği çağıracaksınız? Burcunuzun meleğini bileceksiniz. Melekler insanlara nasıl yardım ediyor bileceksiniz. Ve burada sizin ister bildiğiniz ister bilmediğiniz meleklerin ismi var. Negatiflerden kurtulacaksınız, arınacaksınız ve size bugün Rukyail kendisinin nasıl size sınavda yardım edeceğini öğreteceğim. Koydunuz kitabı önünüze, kitabınız varsa eğer bir tane pembe mumunuzu, beyaz mumunuzu, mavi mumunuzu, kırmızı, yeşil fark etmez mumunuzu yakıyorsunuz. Üzerine Mayer yazıyorsunuz. Mayer'in altından da bu şekilde tılsım çizeceksiniz ve üzerine esma ve dua okuyacaksınız. Yani o kadar kolay çalışma ki 7'den 77'ye herkes yapsın, şifalansın, nurlansın. Desin ki iyi ki de seni tanımışım ve hayatıma yön verdin. Hayatım senin duanla, vesilenle şifalandı. Unutmayın ki arkadaşlar, bizlere yardım eden Allah'tır. Ben sadece onun yerdeki bilgili, nefesi kuvvetli bir kuluyum. Ve bu dünyaya ne için geldim? Sizlere faydalı olmak için. Mumunuzu koydunuz, üzerine Mayer yazdınız ve bu sembolü çiziyorsunuz. Mayer yazdınız mumunuzun üzerine. Tamam mı? Ve bir not kağıdına da yazmanız lazım ki üzerinizde taşıyacaksınız. KPSS'de sınavdan geçtikte verdiğim esmalarla beraber üzerinizde bu koruma olacaktır. Ve sizlere şifa getirecektir. Çünkü melek çalışmasıdır ve herkese faydalıdır. Umarım Allah'ım yüzümüzü güldürecek, çocuklarımıza şifa olacak. Evet. Yapıyoruz. Şimdi bakın böyle bir kağıt. Böyle bir kağıt olacak. Mayer, Mayer, Rukail, Ruk, Ruk, Ya, İl. Meleğin ismi. Hem bunu yazıyorsunuz mumun üzerine hem de bu kağıda yazıyorsunuz. Kağıda niye yazıyorsunuz dedim. Üzerinizde taşımak için. Allah'ın ve onun melekleri bana gel, bana yardım et. Falan falan sıkıntıma yol göster. İçimdeki darlığı kaldır. Allah'ım şifa yap. Allah'ım şifa yap diyeceksin. Allah'a çağıracaksın. Ve verdiğim esmaları tekrarlayacaksın. Sembolü üzerinde taşıman şarttır. İster sınav zamanı, ister ders zamanı, isterse de sınava girdiğiniz zaman. Bu şekilde çok kolay. Herkes yapabilir. Herkes. Ve esmaları da size söyleyeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır olun. Hem esma hem de videonun altında duanı paylaşacağım. Dualarla yükseleceksiniz. El Vacid 7 defa. El Vacid 7 defa. El Kayyum 77 defa. El Kayyum 77 defa. Ya Allah Ya Rahim. Rahim olan Allah. Ya Allah Ya Rahim. Söylediniz mi 7 defa? 7 7 Ya Allah Ya Rahim diyeceksiniz ve Allah'ı çağıracaksınız. Bu sembolü, Mayer'i, Rukael'i üzerinizde taşıyacaksınız. Elinizde muskanı tuttuğunuz zaman, korumanı tuttuğunuz zaman bu şekilde katlanmış üzerinizde olacak.
Ve niyet edeceksiniz. Allah'ım ve onun melekleri, bana gel, bana yardımcı ol. Bahtımın, nasibinin açık olmasına yardım et. Bu sıkıntından çıkmama yardım et. Beynimin aydınlanması, şifalanmasına yardım et. Yolum, bahtım açılsın, filan filan işim olsun diyerek niyet ediyorsun ve bunu tam sınav bitene kadar, sınavdan çıkana kadar taşıyorsun. Dediğim esmaları söylüyorsun. Dua paylaşımını da okuyorsun. Yapabilen kazanıyor, yapamayan strese giriyor. Ne kadar bilgisi olsa da daralabilir. O yüzden dargınlık gelmesin. Eğitiminiz güzel olsun. Canınızda sıkıntı olmasın. Hiçbir şekilde sorun olmasın diye bu çalışmanı yapın. Bana dua etmeyi unutmayın. Bu kitabımın nuru sizlere gelsin. Bu kitap evimize, hanemize şifa getirsin. Hiç kimsenin derdi seri kalmasın. Çoluğumuz, çocuğumuz, kendimiz bile bunu yapabiliriz. Ben bile yapmam lazım ki daha derin kitaplar, daha çok araştırmalar, daha çok eğitimlerin içinde olun. Eğitim alan arkadaşlara da şarttır ki beyinleri aydınlasın, daha çok ileriye dönük kalpleri, gönülleri yükselsin. Eğer yapacaksınızsa yaptım deyin, yapacağım deyin ve videonu yakınlarınızla paylaşın. Onlar da bu kitaptan ve bu çalışmadan fayda görsün. Görüyorsunuz kitabımın içerliği bir sürü meleklerle iletişim, güzellik, bilgi, meleklerin periyodik görevleri hepsi var. Hepsi var. Melekleri görevlileriyle tanıyım. Sen kanallarımı takip et. Şifacı Mayer, Medyum Mayer diye yaz. Bu kitaplarla ilgili bilgiler paylaşacağım sizlere. Alabilen de alamayan da bu kitapları bilsin. Burada bütün meleklerin, bugüne kadar bilip bilmeyen meleklerin nasıl muhteşem enerjisi var, yardımı var göreceksiniz. Umarım herkese faydalı olacaktır. Herkes şifalanacaktır ve bana da dua etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dua edin ki daha çok güzel bilgiler, güzel ritüeller sizlerle paylaşayım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.